Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koç burçları. 3 Mayıs 9 Mayıs haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz. Sevgili Koçlar, bu hafta yakın çevre ilişkileriniz dikkat çekiyor. Yeni gruplar, yeni arkadaşlıklar içinde olabilirsiniz. Arkadaşlarla gerginlikler yaşayabilirsiniz bu dönem ve bunlarla ilgili kararlar alabilme ihtimaliniz var. İş ortamında bazı değişiklikler olabilir. Parasal konularla ilgili yeni fikirler üretebilirsiniz. Bu dönemde ortaklık ve finans konuları ile ilgili fevri davranmayın. Düşünmeden acele adım atmayın. Yoğun çalışma temponuz sizi yoruyor. Bu da sağlığınıza gereken önemi vermemenize neden olabilir. Sağlığınıza lütfen bu dönemde ekstra dikkat edin. Cuma günü Ay burcunuza geçecek. Kendinize vakit ayırabilmeniz adına bu durumu değerlendirin derim. Bu hafta için tarot kartlarımız ne diyor? İlk kartımız Kupa Dokuzlusu. Duygusal olarak zorlandığınız, üzüldüğünüz bir dönemi arkada bıraktığınızı ve mutlu olmaya başladığınız dönemi işaret ediyor. Hayattan keyif almaya başlayacaksınız. Bu kart dilek kartı olarak da geçer. Dileğinizi dileyin, hayallerinize çok yakınsınız. İkinci kartımız Para Beşlisi. Maddi konularda mücadele etmeye devam ediyorsunuz. Sağlığınızı ihmal ederseniz kötüye gidebilir. Endişelisiniz. Belki de desteğe ihtiyacınız var. Ama başkalarından destek istemeye çekiniyor da olabilirsiniz. Bilinçaltınızda zorlandığınız şeylerin üzerine gidin. Geleceğe dair umutlarınızı kaybetmeden yolunuzda ilerleyin der Para Beşlisi. Son kartımız Kupa Şövalyesi. Duygularınız ve sezgilerinizle aldığınız kararları hayata geçirin. Hayallerinizin peşinden koşun. Uzun bir yolculuğun son adımları tamamlanmak üzere diyor Kupa Şövalyesi de. Evet sevgili Koç ve yükselen Koç burçları. Bu hafta maddi konular, sosyal çevreniz ve sağlığınız öne çıkıyor. Karamsarlığa düşmeden, sağlığınızı ihmal etmeden yolunuza çıkan engelleri aşacak gücü kendinizde bulabileceksiniz. Yeni hafta dileklerinize kavuşacağınız bir hafta olsun. Sevgilerle. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.